Small, yeah,
Yeah.
Evet, burası gözetleme kulesi.
small steps.
Tower.
In Turkey there are some castles and the steps are this much.
Mm.
Why they make this? So I don't understand, but steps are
Türk tarafına gidelim.
Well, if it is small stones, then it's easier to carry.
too long.
Yeah.
Yeah, it's another thing.
Evet, burası gözetleme tarafı. Kimse geliyor mu diye buradan bakıyorlardı herhalde. Evet, insanlar ne şekilde tırmanıyor görüyorsunuz. <laughs> Nasıl tırmanıyor ya?
Çıkamadım.
<laughs>
Ah.
Evet. Şu tarafa dönelim.
Dağların hepsinin tepesinde sur yapmışlar.
Şuradan aşağı iniyoruz. Çıktığımız yerden. Ve dimdik bir yerden çıktık.
Keep walking.
Yes, we can.
Dimdik bir yerden inelim. Tünel gibi. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Evet, şuraya indik böyle. Kulenin altında enteresan yerler var. Her tarafa dönülebilen. Evet, buradan da tekrar geri çıkıyoruz. Az önce burada dikliği görüyorsunuz, ne kadar dik olduğunu. Böyle köşeleri tutan insanlar var. Aynı bizim işportacılar gibi. Evet. Bu şekilde. Diğer tarafa devam edelim. Evet, diğer tarafa çıkıyoruz. Burçin'le William zaten çıkmış. William, more than 45 degrees the span.
Oh, you can tell from your iPhone.
Ah yes, we can measure it
Mm. More than 45
Nasıl
with iPhone.
degree.
Yes, we can see on iPhone with a program.
<laughs> Oh, yes.
I have it.
Mm.
I will check.
Bak bakalım kaç dereceymiş.
But after video.
Tamam.
Şimdi şuraya tırmanmakla meşgulüm. Bozmayın.
Bence videoyu kapattırma, düşeceksin sonra.
<laughs> Vallahi videoyu kapatın.
Parça aşağıda alamayacağız, bulamayacağız seni.
Evet arkadaşlar, bu taşlar orijinal taşlar. Burası bir bakım görmüş. Bakımdaki yeni taşlar şunlar, görüyorsunuz.
Bunlar yeni taş.
Evet, bunlar yeni taşlar.
Ama oradakiler gerçek.
Bunlar orijinal. Orijinal taşlar. Şu dikliği bilmiyorum, görebiliyor musunuz?
Evet. Şimdilik böyle. Biraz daha tırmanalım.
Amanda! Tô aqui.
Bak öteki şeyin çıktığı yer.
Tô esperando ver a sua cara quando você vê onde eu tô.